Merhaba arkadaşlar, ben Atakan Hoca. Şimdi iki bin yirmi beş Y K S sürecinde yapılan en önemli hataları teker teker sizlere anlatacağım. Biliyorsunuz bu iş plansız programsız olmaz. O yüzden de arkadaşlar bu süreçte neler yapılması gerektiğini size teker teker madde olarak söyleyeceğim. Ben online koçluk yapamıyorum maalesef. Online koçluğum yok. Dolayısıyla bu kanalı açma sebebim e, arkadaşlar nelerde hata yapıyor, nerelerde düşüyorlar ve biz onların nelerini değiştirirsek başarılı olurlar. Onu e, sizlere teker teker anlatacağım. Şimdi buradaki arkadaşları biz ne yapıyoruz? Nelerde hataları var? Bir, arkadaşlar bu iş programsız çalışmayla olmaz. Onu size söyleyeyim. Yani siz eğer hocam ben kendi kendime çalışıyorum, spontane çalışıyorum derseniz bu iş olmaz arkadaşlar. Mutlaka mutlaka arkadaşlar bunu bir çizelgeyle e, takip etmeniz lazım. Çizelgesiz bu iş olmaz. Biz ne yapıyoruz? Biz şöyle bir şey yaptık. Çok sade bir şekilde siz de evde yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir hedeflerim ve gerçekleştirdiklerim olacak. Bu hedeflerinize ben bu programı size daha detaylı anlatacağım. Hocam bu hafta bunu yapmak istiyorum. Sonra bunun tam karşısına ben bu konuyu tam anlayamadım. Yani bunu neden yazacaksınız biliyor musunuz? Dönüp baktığınızda ya ben neydim ne oldum? Yani lütfen yazmaktan üşenmeyin. Ben çocukluğumda çok iyi matematikçiydim. Böyle kafadan falan soru çözmeye çalışırdım arkadaşlar. Hocam hep bana derdi ki Atakan, eğer sen kafanda soru çözmeye çalışırsan yazdığında hatanı bulamazsın. O yüzden yazmak çok önemli arkadaşlar. Kim yazıyorsa o çok başarılı oluyor. O yüzden mutlaka yazın. Belli bir saatte bu işi yapın. Yani birinci yapılan hata ne? Programsız çalışmak. Programsız olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Mutlaka programla çalışacağız. İkincisi ne daha önemli? Bana ne daha çok puan getiriyor? Şimdi biz burada kayıt alırken hep şu sıkıntı yaşıyoruz. on birden on ikiye geçenlere. Hocam burada T Y T veriliyor mu? Pardon, ondan on bire geçenlere. İşte benim dokuz onumda eksiğim var. T Y T eksiğim var. Bu T Y T konuları nasıl tamamlayacağız? Arkadaşlar ne daha önemli? Lütfen şeye bakın. Matakan Teacher'da Instagram'da bir milyon üç yüz bin kişinin izlediği videoda T Y T netlerine bir bakın. Gerçekten T Y T o kadar önemli miymiş? Ee, biz yıllardır hiçbir öğrencimize mahcup olmuyoruz. Bununla meşhuruz. Evet, T Y T önemli ama bana göre beş parmağın hani bir iki bilemedin ama bence bir tanesi kadar önemli. Bu sınava göre değişir. Yani sen eğer daha önemli olan yerin A Y T olduğunu bilmezsen ve senenin başında beş ay boyunca hocam benim netlerim düşük diye bakarsan bu iş olmaz. Ne daha önemli, ne bana daha çok puan getiriyor. Öğrencilerin en büyük hatası ne? Zor olanın daha kıymetli olduğunu düşünüyor. Öyle bir şey yok yani. Arkadaşlar bana ne çok puan getiriyorsa ben önce onu çalışırım. Evet, bir temel gerekliliği olabilir. Onu zaten sizler süreçte öğrenirsiniz. Üçüncüsü denemelerden sonraki değerlendirmeler. Şimdi biz on beş senelik tecrübemizde şunu gördük. Çocuk sınavdan çıkıyor. Hocam ben ne yapacağım işte böyle netlerle bu iş olur mu, biter mi, biz kazanamazsak işte ben kazanamam hocam bu netlerle falan diye. Bakın ya abi bunun adı deneme. Deniyorsun yani, bakıyorsun duruma, strateji belirliyorsun. Biz diyoruz ki çocuğa evet sınav sana bir şey söyleyecek. Evet sınavın kötü geldi ama bu sınav sana bir şey söyleyecek. Niye bu dayağı yedin? Boşuna dayak yeme. Hep söylediğimiz söz.
Biz M E B'in denemesini bile online yapmadık. Burada kurumda yüz yüze yaptık ve çocuklar gerçek sınavda bunun faydasını gördü. Arkadaşlar denemede girdikten sonra iki saat üzülün. iki saat daha fazla yok. iki saatten sonra bakın alın o denemeyi. Dur bakalım senin duygunu yukarıda kötü bir şekilde bırakmam. Seni aşağı indireceğim. Sorulara bir bakınca diyeceksiniz ki aa ben daha iyi yapabiliyormuşum. O yüzden denemeden sonra arkadaşlarınızın netlerini de duyduğunuz için biliyorum motivasyonunuz bozuluyor. Ben onu hep burada yaşıyorum ama ya siz kendinizle yarışıyorsunuz ve tek sınav var Haziran'da, bunu unutmayın. Haziran'a kadar girdiğiniz denemelerden boşuna dayak yemezseniz, bir çıktı analiz yaparsanız acayip başarılı olursunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gelelim dördüncü hataya. Cümlelerdeki hatalar, motivasyon. Hocam motive olamıyorum ben. Ya abi bak bu iş motive olunacak bir şey değil. Biz işe giderken de mesela bir insan sabahın köründe altıda çıktığı zaman aa bugün çok motiveyim işe gideceğim diye gitmez. Disiplindir bütün mesele. Disiplin nedirdir? Yapılan şeylerde tutarlılıktır. Siz yapılan şeylerde tutarlı olursanız, yani disiplinli insan olursanız motivasyon yirmi yirmi beş gün sonra size otomatik gelecektir. Ama ben bugün motive değilim, ders çalışmak istemiyorum. Öyle bir şey var mı? Ne zaman bir şeyleri istemeyerek yapmayı öğrenirsen o zaman başarılı olursun. O yüzden doğru kelimeleri seçeceğiz. Motive olamıyorum. Öyle bir kelime yok arkadaşlar. yirmi yirmi beş sene önceki insanlar motivasyon diye bir kelime duymuyorlardı. Onlarda disiplin vardı. Disiplin. Varsa yoksa disiplin üzerinden gideceğiz. Motive olmakla ilgili bir uğraşınız olmasın. İş gibi düşüneceksiniz. Sabah işe gitmek gibi ben bunu yapmam lazım. Tamam mı? Motive falan olmak yok. Odaklanamamak gibi bir şey yok. Buna özellikle dikkat edeceksiniz. Şimdi gelelim beşinci maddeye. Nasıl çalışacağını bilmiyor adam. Şimdi programla biraz bağlantılı bir yer. Ben diyor hocam diyor çalışma yöntemimi bilmiyorum. Nasıl çalışacağınızı belirlemeniz lazım. Puan bu daha çok getiriyor. Ben buralarda eksiğim ama nasıl çalışacaksın? Ne demek istiyorum nasıl çalışacaksın derken? Şunu demeye çalışıyorum. Dersi dinledin, hocadan dinledin. Tamam da abi bunun sana geçmesi için direksiyona senin geçmen lazım arkadaşlar. Ders dinleyerek olmaz. Ha, ben bilmiyorum. Biyolojide falan oluyor olabilir. Ee, burada çok kıymetli e, hocalarımız var. Ama ana derslerle ilgili olarak yıllardır koçluk yaptığım için şunu gördüm. Nerede kendi çalışan yapamadığını kapatıp oh be iyi ki yapamadım deyip onu bir daha çözüp, hatta yapamadığın soru bazen iki çözüm ister, hatta çoğu zaman iki çözüm ister. Yani ders çalışırken nasıl çalışacağını bileceksin. Arkadaşlar yapamadıkların için ders çalışıyorsun. Yaptıkları için değil. Hocadan dinledin, onu anladın. Öğrenmek için mutlaka kendin pratiğe dökeceksin. Tamam mı? Bu bir zaman alır. Zamanla oturur. O yüzden planlı programlı çalışacaksın ama nasıl çalıştığını bileceksin. Evet, bunu bir koç eşliğinde yaparsanız çok iyi olur. Biz koçluk veremiyoruz. Onu söyleyeyim. Yani bizim buradan dediğim gibi herhangi bir beklentimiz hiç yok. Size şöyle bir desteğim olabilir. Yazarsınız yorumlara. Hocam bunu mu çözeyim, şunu mu çözeyim? Şu daha bir kaynaktı. Çok tecrübem olduğu için orada da size fikirler verebilirim. Hangi kaynağı çözmenizi, hangi YouTube kanalını dinlemenize ilgili. Nacizane buradaki öğrencilerimizden öğrendiğimiz kadarıyla sizlere tavsiyelerimde mutlaka yardımcı olurum. Şimdi gelelim bonus maddeye, ama en önemli madde, onu söyleyeyim. Bu olmazsa olmaz. Bu madde ne? En büyük hata ne hocam? Biz nerede hata yapıyoruz? Şimdi neslin problemi ne?
Geliyor sabır. Sabır arkadaşlar. Sabırsız olmaz. Sabır olmadan bu iş olmaz. Neden söylüyorsunuz Atakan Hocam? Şimdi başlıyoruz süreci. Adam diyor ki hocam ben kırk netle başladım, nasıl kazanacağım? Ya abi sabır. Yani organik tavuk nasıl yetişiyor? Yavaş yavaş. Değil mi? Yani doğada iyi olan ne varsa yavaş yavaş oluyor. Sabırsız olmaz. Şimdi benim hep verdiğim örneği burada vereceğim. Biz küçükken McDonald's'a giderken binerdik Avcılar'dan minibüse. Merter'de inerdik, hop geçerdik, McDonald's'ı yerdik. Oo derdik bu neymiş ya filan. Acayip kıymetli. Şimdi bu benim kendi travmamdan aklıma geliyor. Ya binme et, işte in oraya filan şudur budur. Şimdi arkadaş ne yapıyor? Giriyor uygulamaya. O an diyor McDonald's mı söyleyeyim, Burger King mi söyleyeyim, onu mu söyleyeyim, bunu mu söyleyeyim. Bunlar reklam içeriği olabilir, hani onu söyleyeyim. Hani firmaların her birinin ismi olduğu yerden seçiyor, tak evine kadar getirtiyor. Şimdi yeni neslin problemi bu. Her şeyi çok çabuk elde ediyorsunuz. Olmaz. Veriyorum örneğimi. Uzun bir yol var. Atıyorum beş yüz kilometre gibi hesaplayalım. Üniversite sınavını öyle çok basit indirgemeyelim. beş yüz kilometrelik bir yol ama sana diyor ki adam sadece yürüyerek gidebilirsin. Başka yol yok. Yürüyerek bu iş biter mi? Biter. Üniversite sınavı L G S sınavına göre bana göre beşte bir zorlukta. Çalışırsan, doğru yerleri biliyorsan, doğru stratejileri belirlerseniz arkadaşlar buradaki öğrencinin yüzde doksanı nasıl kazandırdıysak sizler de kazanırsınız. Önemli olan şey sabretmek. Sabretmeden bu iş olmaz. Yani bu bonus dediğimiz kural aslında bu beş kuralın çok daha önemlisi sabır. Sabırsız olmayacağız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ya ben burada bir şey öğrenmeliyim. Bu bana bir şey öğretti. Bizim bir öğrencimizin ben size sabırsızlığını anlatayım. Biz onu toparladık. Hocam dedi ben fizik yapamıyorum filan. Neredeyse okulu bırakacak filan. Ha dedim abi şimdi Haziran'da senin fiziği yapıp yapmaman mesele. Şu an değil. Ama sen sabredersen bu iş olur. Olmaz hocam işte yapamam edemem. Bir kız kardeşimiz. Sonrasında arkadaşlar sınavda fiziği fulledi. Şimdi anlatabildim mi demek istedim? Ona kalsa dünyanın en zor şeyiydi o fiziği yapabilmek. Sabır, sabır, sabır. Haftalık ders çıkarmalar ve bana göre planlı program çalışmanı ben size detaylı bir program yapacağım. O haftanın hakkını verin. Bütün yükleri bütünsel düşünüp kendinizi değerlendirmeyin. Ya ben iyi miyim değil. Ben bu haftanın hakkını verdim mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bence bu, bu var ya en önemli cümle. Bu haftanın hakkını verdim mi? Bu hafta bana verilenleri yaptım mı? Bu. Bir de arkadaşlar eğer yapabiliyorsunuz gittiğiniz kurumuna müsaitse bu da bonusun bonusu olsun. Konuları erken bitirin. Diyecek bazı kurumdaki arkadaşlarımız ki ya hocam öyle olur mu? Mayıs'ta bitmeyince çocuk tam detaylı öğrenemiyor. Benim fikrim çok yanlış bu. Konular erken bitmeyince unutuyorsun be abi. Yani çok unutuyorsun. Ne ara tekrar edeceksin, ne ara deneme çözeceksin. Abi yani önemli konuları Ocak, Şubat gibi bitirmeye çalışın. Yani YouTube'da çok değerli hocalar var, onlarla gidin. Çok fazla fikir olacak ya. Ama burası benim hep böyle avantajlı olduğum, on beş senedir öğrencilerimin burayı yönlendirirken ki en büyük artılarından biri. Ne? Bireysel takip. İki, konuları erken bitmesi. Abi konuları erken bitirebiliyorsanız bitirin. Ha hocam Bitiremiyorum, yetişmiyor. Ne kadar erken bitirebiliyorsan, beş saat çalışıyorsan günde altı saat çalış. Zaten günde altı yedi saat aşağısında son zamanlarda çalışılmaması lazım. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Ee, süreçte size destek olacağım. Aşağı yorumlara yazdığınız zaman kendim de size fikirlerimi paylaşacağım arkadaşlar. Amacımız, gene söylüyorum, hiç bu işlerle alakamız olmayan bir kafa yapımız vardı. Yani hiç alakamız yoktu bu işlerle. Ama e, yaptıklarımızın hep olumlu geri dönmesi, buradaki öğrencilerin hep mutlu bir şekilde ayrılması, genel anlamda diyeyim yani. yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz diyebileceğim şekilde buradan mutlu ayrılmaları bizleri bu kanalı kurmaya itti. Sizlere de yardımcı olacağım. Söylediklerimizde farklı fikirler varsa anlayışla karşılarız. Ee, kibar bir şekilde söyledikten sonra arkadaşlar hiç problem yok bizim için. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.